Evet, yaş olarak biraz erken başladık. İki bacağını aynı anda havuzun boyunu ölçme. İşte hiçbir alanda sürekli büyüme diye bir şey yok. O çamurlu topa ayağını uzatma cesaretini gösterenlere de ilk seyahat ettiğim ülke. Bir anda Trabzon'dan İstanbul'a gelmek. Ben Türkiye dışına çıktığım zaman şunu fark ettim. Bir işi yapacaksan o zamanlar beni neden takip ettiler? otuz beş yaşından gençseniz yaşayan en büyük profesörlerin bile Ali Koç'la beraber şu an biliyorsunuz çekimi yaptığımız yer Galatasaray Stadı.
Ekibimizle ilk konuğumuzun kim olacağı sorusu hakkında düşünürken ilham verici bir isim aradığımız konusunda hemfikirdik. Ve bu tanımın içini tam anlamıyla dolduracak bir isimde karar kılmak bizim için zor olmadı dersek yeridir. yirmili yaşlarının sonuna geldiğinde branşında tüm dünyada bir otorite kabul edilmeye başarmış, sadece bizlerin değil, her ulustan insanların saygısını kazanmış olan konuğumuz her zamanki mütevazılığıyla bizi geri çevirmeyen sevgili Enes Olgun oldu.
Çok teşekkürler öncelikle. Ee, güzel bir buluşma oldu.
Kendisine hoş geldiniz dedikten sonra ilk sorumuz, kariyerinin başından beri ismiyle bütünleşen genç iş adamı unvanı hala ilk günkü anlamıyla kendisini tanımlıyor mu? Geride kalan on yıla baktığında kendisinde ne gibi değişiklikler gördüğü şeklinde oldu.
İş hayatına başladım. E, doğal olarak şu an aslında gene genciz. Çok yaşlı sayılmayız. otuz bir yaşındayım. Ee, ama işte artık yaş öyle bir şey oldu ki genç, yaşlı diye bir şey kalmadı. Çünkü yaşlı dediğiniz birçok insan gençlerin ilgi alanı gibi gözüken bir alanda inanılmaz başarılar elde edebilirken çok genç yaşta insanlar da yaşlı insanların yapabileceği iş alanlarında çok büyük başarılar elde edebiliyor. Artık rekabet yaşla alakalı değil. Ben kendimi e, şu an e, gene gençliğe devam ettiğimi düşünüyorum. Fakat tecrübe olarak biraz daha olgunlaştık. Biraz daha artık o eski gözü kara her işe e, düşünmeden atlayan e, adamdan biraz daha e, daha fazla inceleyen, daha fazla e, araştıran, daha dikkatli adım atan bir e, pozisyona geçtim diyebilirim. Girişimciliğe ilk başladığımda, iş hayatına ilk başladığımda sürekli büyüme odaklıydım. Yani yeni şirketler kuruyordum, yeni girişimlere başlıyordum. Sürekli büyüme, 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 sürekli yeni işler, e, bir sürü farklı e, yatırım da yaptım. Fakat şu an artık mevcut e, işlerimi artık e, biraz daha yönetme modundayım. Çünkü E, çok fazla alana dağılmıştım. Şu an artık biraz daha işte tekstil işimiz online e, yürüttüğümüz Trendyol'la beraber çalışıyoruz bu arada. O işimi biraz daha büyütmeye odaklıyım ya da diğer fitness e, şirketim onu, yani mevcut işlerimi daha düzgün, daha kurumsal, daha iyi şekilde yönetme modunda bu şekilde işimi, gücümü, mevcut işlerime ayırıyorum diyebilirim.
Sahip olduğunuz yeteneğinize tecrübenin gücünü kattınız. Bugün genç Enes Olgun'un işini kolaylaştırmak isteseydiniz, ona ilk tavsiyeniz ve ilk eleştiriniz ne olurdu?
Şunu tavsiye ederdim. E, iki bacağını aynı anda havuzun boyunu ölçme. En büyük tavsiyem o olurdu. Çünkü ben e, bütün kazandığım her şeyi böyle her gördüğüme atlardım. Her gördüğüm işe e, bütün yatırımımı girerdim. Çok gözü karaydım. Çalışma olarak aynı şekilde derdim çalışmaya devam et, koşturmaya devam et. Hatta elinden geliyorsa daha fazla çalış. Çünkü otuzlu yaşlardan sonra o yirmi ile otuz arasındaki enerjin kalmıyor. Fakat bir yandan da şunu söylerdim. Başında duramayacağın, yönetemeyeceğin işlere bulaşma. En büyük tavsiyem bu olurdu. Sürekli büyüme diye bir şey mümkün değil. Yani e, borsada olsun ya da ne bileyim e, sporda olsun ya da aklınıza ne geliyorsa hiçbir alanda sürekli büyüme diye bir şey yok. Büyümeler var, küçülmeler var, yerinde saymalar var, e, geliştirmeler var. O yüzden tabii bir de şöyle bir şey var. Bizim e, büyümek, büyüdüğümüzü zannettiğimiz ya da zirve zannettiğimiz yerler belki aslında daha yolun başı bile değildir. O yüzden e, bunu e, bilme şansım yok. Büyüyor muyuz, e, gelişiyor muyuz, küçülüyor muyuz? Ama şu an ben e, geçmişime bakarak bunu söyleyeceğim. Şu an artık gene büyüme hızlı bir şekilde devam ediyor. Fakat yeni atılımlar anlamında biraz kendimi frenledim diyebilirim.
Genç yaşınızda gelen başarı, şanslı bir insan olduğunuz fikrini ne kadar destekler? Sizin şans tanımınız nedir?
İnsanların kendi şanslarını çok çalışarak oluşturacağına inanan birisiyim. Şöyle de diyebiliriz, yani ben hep bazen seminerlerde de söylüyorum. Üzerinize doğru gelen çamurlu pis bir top düşünün. O topa şu çekerseniz ayakkabım üstüm başım kirlenmeyecek diye o top gol olursa insanlar size şanslısınız diyorlar. Ama birçok insan da üstünün kirlenmesini ya da o gelen topa e, vurmak yerine çekiliyorlar. Ondan sonra da biz şanssızız diyorlar. Aslında herkesin karşısına eşit şekilde fırsatlar çıkıyor. Çalışan insanlar bu fırsatları değerlendiriyorlar, emek verenler değerlendiriyorlar. Hiçbir şey yapmayanlar da o gelen topları gördüğü zaman çekilenler de biz şanssızız diyorlar ve o çamurlu topa ayağını uzatma cesaretini gösterenlere de bunlar çok şanslı insanlar diyorlar. Yani benim için benim şans anlayışım bu.
Dünyanın hemen hemen her yerinde dostlukları olan birisiniz. Bu nasıl mümkün oldu?
elli beş altmışa yakın ülkeye seyahat etmişimdir. Fakat ilk seyahat ettiğim ülke Polonya'ydı. Üniversitede öğrenciyken o zamanlar Erasmus diye bir şey başlamıştı. İşte Türkiye'deki öğrenciler Avrupa'ya gidip yurt dışında okuyorlardı. Aynı bu şans örneğinde verdiğimiz gibi bir, e, bir biletti benim için, bir denemeydim. Gitmek istedim, bir şekilde yurt dışında okumak istedim, o ortamı görmek istedim. Hayatımda ilk defa yurt dışına çıkıyordum. Belki ilk defa uçağa biniyor bile olabilirim. E, ve o yurt dışı seyahati bende birçok şeyi değiştirdi.
İlk yurt dışı deneyiminizin sizdeki etkisi neydi?
Ben Trabzon'da doğdum ve orta ikiye kadar, yani yaklaşık on üç yaşına kadar falan hep çocukluğum Trabzon'da küçük bir e, mahallede geçti. Hafta sonları köye giderdik. E, bir anda Trabzon'dan İstanbul'a gelmek beni tabii bir değiştirdi. Fakat İstanbul'da, gene İstanbul'a, şimdi İstanbul'a gelmek de İstanbul o kadar büyük ki. Biz İstanbul'un küçük bir e, beş yüz evler diye e, bir yerde yaşıyorduk ve kendi yaşadığımız yerin dışına da çok fazla çıkmazdık. E, otomatikmen ilk yurt dışı seyahatim benim bakışımı, dünyaya bakışımı çok değiştirdi. Ben Türkiye dışına çıktığım zaman şunu fark ettim ya, hiçbir fark yok. Orada da otobüse biniyorsun, orada da metrobüse biniyorsun ya da metroya biniyorsun. Yani insanlar bizle aynı. Orada da insanlar atıyorum aynı e, çay içiyorlar, kahve içiyorlar, yemek yiyorlar. Yani hiçbir fark yok aslında. Küçük farklılıklar var, kültürel farklılıklar. Dünya artık küçük bir e, şehir haline gelmeye başladı. Hatta geçen haberlerde gördüm, daha hızlı uçaklar üzerinde çalışıyorlar. Yani bugün artık Londra'dan birisi üç buçuk saatte New York'a gidebilecek. Yani her geçen gün teknolojinin de gelişmesiyle dünyanın çok daha birbirine benzediğini, birçok farklılığın, birçok farklı ülkenin aynı e, noktaya geldiğini, hatta çok uzun bir süre sürmez belki sınırların bile, nasıl Avrupa Birliği'nde sınırlar kalktı, dünyada da sınırların kalkacağına inanıyorum. E, kırılma noktam bu oldu diyebilirim. Yani Türkiye sınırları dışında da her insan, insan canlı olarak aynı ve nereye giderseniz gidin çok fazla zorlanmıyorsunuz.
Dev organizasyonlarda dünyaca ünlü isimlerle aynı sahneleri paylaşıyor, insanların kariyerlerine yön veriyorsunuz. Sizi genç yaşınızda bu seviyeye ulaştıran sır nedir?
Yaptığım her işte şöyle bir felsefem var. Bir işi yapacaksan o işi yapmış, başarmış insanları incele, takip et. Geçmişte de olabilir, eğer e, vefat etmişlerse kitaplarını al, e, onlar hakkında yazılmış kitapları al, onların yazdığı kitaplar varsa onları alır, okurum, neler yapmışlar, e, neler söylemişler bakarım. Ama eğer yaşıyorlarsa, örnek aldığım, ilham aldığım işleri yapan insanlar, onlarla bir şekilde tanışacak fırsatlar ararım. Mesela kendi doğrudan satış sektöründe ben çalışırken bakardım, Bu sektörde en başarılı insanlar kim, nerede yaşıyorlar? Onları davet ederdim, kendi etkinliklerime davet ederdim. Aslında bu bir riskti çünkü belki başka şirketlerde çalışıyoruz, belki benim e, ekibim için de bir risk taşıyordu bu. Çünkü daha onun ekibimi etkileyebilir, ekibimden bazı insanları yönlendirebilirlerdi. Fakat ben hiç bu korkuda olmadım. Sürekli benden iyi olan insanları takip ettim, e, videolarını izledim, konuşmalarını izledim, onlarla bir araya geldim ve şunu gördüm. O insanları takip ettikçe, izledikçe, onların davranışlarını kopyaladıkça, onların düşünce sistemlerini örnek alıp kendim de onlar gibi düşünmeye başladıkça işimin de büyümeye başladığını ve her geçen gün onlara daha yakın olduğumu, hatta birçok konuda onların önüne geçtiğime şahit oldum. O yüzden tabii ki de bir anda o insanlarla e, aynı protokollere oturmak bir anda olmadı. Yıllar, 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 aylar, aylar, aylar önce örnek alma, ilham alma, yaptıklarını uzun sürelerce yapma ve daha sonra da e, bir araya gelme e, gerçekleşti diyebilirim.
Siz kariyerinde zirveye ulaşan isimleri takip ederek kendinize bir yol çizdiniz. Peki insanlar hiçbir kariyeri olmayan Enes Olgun'u neden takip ettiler?
O zamanlar beni neden takip ettiler? Çok güzel bir soru aslında.
Bu sorunun Enes Olgun'u bu kadar düşündüreceği aklımıza gelmemişti açıkçası. Ama bu soruya dünyanın herhangi bir yerinde kolaylıkla cevap bulabilirsiniz.
Our last question is uh, for Enes. And Enes, um, not only he has a huge team, uh, what we see, you know, from the company, and I know him personally, is he's one of the most amazing leaders you can ever find in this industry. Um, his team respects him and follows him wherever he goes, okay?
Ya şöyle söyleyeyim, ben çok e, beklemeyi seven birisi değilim. Yani ben bir şey olduğu zaman hemen büyük bir coşkuyla harekete geçerim. Birçok insan planlamaya, hazırlanmaya o kadar zaman ayırıyor ki, yani atıyorum bazen toplantılar yapıyorum. Diyorum ki arkadaşlar hedeflerinizi yazın ve ona göre çalışmaya başlayın. İnanın bana, hedeflerini yazacakları defteri bulmak için beş gün harcıyorlar. Yani en güzel defter olsun, şu kırtasiyeye gideyim, buna gideyim ya da hedeflerini yazacakları kalemi bulmak için iki hafta harcayan insanlar var. Hedeflerimi yazacağım çok özel bir kalem bulmam lazım. Ya arkadaşlar hemen e, harekete geçmemiz lazım. Yani birçok insan da iş hayatında düşünmekle şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, nasıl yapayım, bunu yapayım. Ya yolda öğreniyorsunuz birçok şeyi. Ben hep söylerim mesela eğitim e, size satış yaptırmaz. Fakat satış yapmaya çalışmak sizi eğitir. Yani birçok insan önce her şeyi öğreneyim, her anlamda kendimi geliştireyim, daha sonra sonuç alayım, daha sonra çalışmaya başlayayım düşüncesinde. Bense düşe kalka, harekete geçtikten sonra birçok şeyi öğreneceğimiz zihniyetinde oldum. Ha bazen e, yanlışlar yaptık mı? Yaptık. Bazen şunu keşke bilseydim dedik mi dedik ama günün sonuna baktığım zaman harekete geçen insanların e, hazırlanmaya günlerini, haftalarını, aylarını veren insanlardan daha çok yol kat ettiğine inanıyorum açıkçası.
İyi bir akademik eğitim, iyi bir kariyerin başlangıcı diyebilir miyiz?
Dünya çok hızlı bir şekilde değişiyor. Yani biz dedelerimizin zamanında yaşamadığımız gibi bizim çocuklarımız da bizim zamanımızda yaşamayacaklar ya da torunlarımız. Dünya o kadar hızlı gelişiyor ki ben artık bir insanın e, iş hayatında özellikle başarı elde etmesi için yani otuz yaşına kadar okumasını tamamen vakit kaybı olarak görüyorum. Yani e, ortaokul okuyoruz, lise okuyoruz, üniversite okuyoruz, yüksek lisans okuyoruz. Yüksek lisanstan sonra işte okumak da okumak, master yapanlar vesaire derken e, hayatımızın en güzel, en enerjimizin yüksek olduğu zamanları bitiriyoruz. Ondan sonra otuz yaşında hadi bir şeyler yapalım. E, bir yandan evlilik geliyor, bir yandan artık o gençlik enerjiniz kalmıyor, artık risk. Ben şuna inanıyorum. yirmi yaşında en geç, bana göre çok daha erken olması lazım da en geç yirmi yaşında bir çocuk, bir genç yapmak istediği şeye çalışmaya başlaması lazım. otuz beş yaşından gençseniz büyük şirketlerde, kurumsal işlerde orada bir dişlinin parçası olmayın. Gidin büyüme hayali olan firmalarda, şirketlerde sıfırdan bir şeyler inşa etmeye çalışın. Çünkü zaten büyük firmalarda bir e, döngünün dişlisi olmak zaten otuzdan sonra da yapabilirsiniz. Ama genç zamanlarınızda en enerjinizin yüksek olduğu zamanlarda çalışmaya, bir şeyler yapmaya, bir şeyler üretmeye enerjinizi harcamalısınız. Okul tabii ki de önemli. Arka planda oku. Yani okulu birinci öncelik haline getirdiğiniz zaman kaybediyorsunuz. Bakıyorum bu hayatta benim ilham aldığım, örnek aldığım hiç kimse, hiç kimse ama okul birincisi değil. İş hayatında başarı elde ettikten sonra üniversiteyi biz ekstra bilgi edinmek, arkadaş edinmek, e, genel kültürümüzü artırmak ya da e, düşünce şeklimizi değiştirmek için üniversite evet önemli bir şey. Yaşayan en büyük profesörlerin bile belki unuttuğu ya da hatırlayamayacağı bilgilere artık tek tuşla ulaşabiliyoruz. O yüzden üniversiteye biraz daha farklı bakıyorum ben. Gençlere de bu şekilde bakmalarını Bunu tavsiye etmek bana düşmez ama gördüklerim, yaşadıklarım en verimli çağlarımızı saatlerce ders çalışmak yerine bence geleceğimizi inşa etmeye harcamalıyız diye düşünüyorum, inanıyorum.
Dünyanın en önemli şirketlerinin dikkatini çekmeyi nasıl başardınız?
Benim onlarla çalışmaya başlamam birden gerçekleşmedi. Çünkü ben on sene önce, on bir sene önce Malezya merkezli bir şirkette çalışıyordum. Fakat başarı elde ettiğiniz zaman birçok dünyanın her yerinde insanların radarına ister istemez giriyorsunuz zaten. Bugün e, iyi bir yeteneğiniz varsa, iyi bir futbolcuysanız, Brezilya'nın en ücra köyünde bile olsanız ya da Afrika'nın işte en ücra yerinde bile olsanız bir şekilde insanlar sizi keşfediyorlar ve siz o yeteneğinizin, çalışmanızın karşılığını alıyorsunuz. Ben de bu sektörde bir nevi e, daha on dokuz yirmi yaşlarında bile belki de genç, yetenekli bir futbolcu gibi belki ışık saçıyordum. Fakat sadece yetenek yetmiyor işte. Çalışarak her geçen gün üstünüze koymanız gerekiyor. elli beş ülkeye yayılmıştı. Yani yüz, yüz binden fazla insanın hayatına dokunmuştuk. yüz binden fazla insana e, ürün satmıştık. E, doğal olarak da bu e, yurt dışında da dikkat çekiyor ve bir yerden sonra da büyüdükten sonra da artık e, farklı arayışlara geçebiliyorsunuz. Ben de daha güçlü, daha e, sağlam, daha kurumsal bir şirketle çalışma e, isteği içindeydim ve bir şekilde de e, Amerika'ya gittim, şirketi gördüm vesaire derken e, onlarla çalışma kararı aldım. Siz bir şeye hazırsanız size hazır olan şey karşınıza çıkıyor ve bir araya geliyorsunuz. Ben bir şeylere hazırdım, kendimi geliştirmiştim, kendimi yetiştirmiştim. Ekibimle beraber artık e, Türkiye şartlarının çok daha üzerinde işler ortaya koyuyorduk. E bir yanda da şimdi yeni şirketimiz de birçok anlamda çok güçlü ve e, bize hazırdı, birbirimize hazırdık ve bir araya geldik. Bir şekilde bu bir araya geliş gerçekleştirdi ve çok daha huzurlu, çok daha keyifli, çok daha büyük işler yaptığımız bir platform haline geldi.
Enes Olgun ve onun Galatasaray aşkına küçük bir hediyemiz olan video klibimizi izledikten sonra derbiyle ilgili görüşlerini alıyoruz.
Sevgisi sürecek sonsuza dek. Yetmiyor ki
Şu an biliyorsunuz çekimi yaptığımız yer Galatasaray Stadı. Ee, ve ben burada olmaktan çok keyif alıyorum. Çünkü aynı zamanda da Galatasaray'a sponsor olmaktan dolayı onur ve gurur e, taşıyorum. Pazar günü e, güzel bir maç olacak diye hissediyorum. E, tabii ki sportmenim e, ama maalesef Galatasaraylılığım her zaman çok ağır basıyor.
Dostça bir mücadele olup <laughs> kaybedeceğimizi biraz daha agresif, biraz daha e, hırslı bir şekilde sahaya çıkıp inşallah maçı kazanırız. Bu sene öyle bir lig yaşıyoruz ki onlar da zor dönemlerden geçiyorlar. Ali Koç'la beraber e, bir heyecanla başladılar ama büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Onları böyle bir dönemde yakalamışken bizim oradan mutlaka galibiyetle dönmemiz gerekiyor. Fakat büyük maçlar, derbiler belli olmuyor ve Kadıköy'de yıllardır e, süren talihsiz bir e, sonuçlarımız var. Yani uzun bir zamandır onları orada yenemiyoruz. Fakat bu sene inşallah e, bunu e, değiştireceğiz ve kazanacağız diye e, hissediyorum. Güzel bir karşılaşma olacağına inanıyorum. Keyifli bir maç olacağına inanıyorum. Çünkü bu tür karşılaşmalar çok özel karşılaşmalar. Yani Türkiye'nin tamamı ekran başında olacak. İnşallah güzel bir maç olur, keyifli bir maç olur. Biz kazanırız.
En önemli tavsiyenizi en sona sakladığınızı biliyor ve sözü size bırakıyoruz.
Yani ilk olarak söyleyeceğim şey belki en basit ama en önemli şey, çok çalışmaları lazım. Artık fikir bulmak ya da bir şey üretmek ya da bir şey yapmak tabii ki de çok önemli fakat çok çalışmamız gereken bir dönemdeyiz. Bizim bugün yaptığımız işi Fransa'dan birisi gelip bizim mahallemizde yapabiliyor. Öyle bir dünyada yaşıyoruz. Dünya artık küçük bir köy haline geliyor demiştik. Bizim yapmamız gereken şey daha fazla çalışarak rakiplerimizden daha güçlü olmak. Birçok insan girişimciliği kısa yoldan para kazanmak, emek vermeden para kazanmak, işte bir fikir bulayım da milyoner olayım gibi görüyorlar ama çok yanılıyorlar. Girişimci insanlar, evet normal e, maaşlı işlerde çalışan insanların belki ömürleri boyunca kazanacakları parayı beş senede ya da üç senede kazanıyorlar. Burası doğru. Fakat o maaşlı işlerde çalışan insanların kırk sene boyunca yaptıkları çalışmayı, eforu eğer o üç beş sene içinde harcayabilirlerse. Biz hep sonuca bakıyoruz ama o sonuca giden yoldaki çalışmayı, emeği gözden kaçırıyoruz. O yüzden benim tavsiyem, ne iş yapıyorsanız yapın, neye kafa yoruyorsanız yorun, çok çalışmanız gerektiğini asla unutmayın. Çok çalışmadan hiçbir başarı elde edilmiyor.
Sevgili Enes Olgun, bu samimi ve keyifli sohbet için size çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada bir şey de söylemek istiyorum. Yani Hilal Şimşek ve İş Dünyası programına e, ve bütün ekibe. Yani yaptığınız iş gerçekten çok değerli. Çünkü kendi alanında başarılı olan Türk vatandaşlarını, Avrupa'da yaşayan veya Türkiye'de yaşayan bu insanların bütün dünyaya seslerini duyurabilmelerinde, fikirlerini anlatmaları konusunda yapmış olduğunuz bu özverili çalışma için de ben size gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şahsım adına e, umarım sizler için de çok güzel, çok daha e, verimli, çok daha faydalı e, çalışmalar gerçekleşir. Umarım e, en kısa zamanda tekrar farklı farklı konularda da sohbet etme fırsatı bulabiliriz. Sağ olun.